Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte maddeyi niteleyen özellikler konusunu öğreneceğiz. Hemen programımıza bakalım. yirmi dokuz Aralık Çarşamba günü sizlerle beraber maddeyi niteleyen özellikler konusunu öğreniyoruz. Ve başlamadan önce sizlere ödevlerinizi vermek istiyorum. Sıfırdan dörde konu anlatımlı soru bankası kitabında konuyla ilgili tüm özetlerimizi yapıp testlerimizi çözüyoruz. Daha sonrasında daha çok soru çözmek istiyorsak da Zoru Bankası kitabımızdan konumuzla ilgili sorularımızı çözerek bu konuyu güzel bir şekilde öğrenmiş oluyoruz. Öyleyse hazırsanız hemen başlayalım. Maddeyi niteleyen özellikler. Maddeyi niteleyen özellikler nelermiş? Bugünkü konumuzda bunları hangi başlık altında görecekmişiz? Şöyle bir bakalım. Suda yüzme ve suda batma, suyu emme ve suyu emmeme, mıknatısla çekilme ve mıknatısla çekilmeme nedir? Bu maddeyi niteleyen özellikleri sizlerle bu başlıklar altında öğreneceğiz. Hemen konumuza geçelim. Hatırlayalım. Boşlukta yer kaplayan, duyar, duyu organlarıyla algılanabilen ve kendine özgü özellikleri olan varlıkları biz ne diyorduk? Madde. İlk önce sizlerle bir maddenin tanımını yapmış olduk. Boşlukta yer kaplayan, duyu organlarıyla algılanabilen ve kendine özgü özellikleri olan varlıkları biz ne diyorduk? Madde diyorduk. Çevremizdeki kalemler, kitaplar, bir dondurma, taş, çiçek, bu tür varlıkları biz maddeye örnek olarak verebiliyorduk ve maddeyi biz duyu organlarımıza göz, kulak, dokunmayla ya da tadına bakarak, koklayarak maddenin özelliklerini algılayabiliyorduk. Maddenin özelliklerini hemen şöyle bir hatırlayalım. Biz daha önceden sizlerle birlikte maddeyi niteleyen temel özellikleri öğrenmiştik. Bu özellikler pürüzlü, pürüzsüz, esneklik, kırılganlık, renk, koku, tat, sertlik ve yumuşaklık olmak üzere birçok özelliği bulunuyordu. Biz bir maddeye dokunduğumuzda ele kayganlık hissi vermiyorsa, böyle pütür pütür bir yüzey hissediyorsak eğer bu maddenin pürüzlü olduğunu, tam tersi ele kayganlık hissi verdiğinde ise bu maddenin pürüzsüz olduğunu söylemiştik. Hatta aynayı, camı, pürüzsüz maddelere örnek olarak vermiştik. Esneklik özelliğine geldiğimiz zaman biz bir maddeye kuvvet uyguladığımızda ve o kuvveti ortadan kaldırdığımızda tekrar eski haline dönüyorsa o maddenin esnek olduğunu söylemiştik. Balon, lastik, yay bu gibi maddelere, esnek maddelere örnek vermiştik. Kırılganlık da bir kuvvet uyguladığımız zaman şekli değişiyorsa bu maddelerin de kırılgan olduğunu söylemiştik. Cam gibi. Onun dışında rengine, kokusuna ve tadına bakarak biz maddelerin özelliklerini algılayabiliyorduk. Mesela bir biberin acı olduğunu, çikolatanın tatlı olduğunu söyleyebiliyorduk ya da bir vanilyanın güzel koktuğunu söyleyebiliyorduk. Daha sonrasında sertliğe geldiğimiz zaman da şeklini kolay kolay değiştiremiyorsak da bu maddenin sert madde olduğunu söylemiştik. Hatta bizim en sert maddemiz hangisiydi? Elmastı. Elmas yeryüzündeki en sert maddeydi ve bir elması yalnızca diğer elmas kesebiliyordu, çizebiliyordu.
Bu elmaslar da e, kömürün başkalaşmasıyla oluşuyordu. Aralarındaki karbon atomu bağları arasındaki çok güçlü olduğu için en sert maddeydi. Ve geldiğimiz zaman yumuşaklıkla biz şeklini kolaylıkla değiştirebiliyorsak da bunların yumuşak madde olduğunu söylemiştik. Pamuk, sünger gibi maddeleri de yumuşak maddelere örnek vermiştik. Maddeyi niteleyen temel özellikleri öğrendiğimize göre hemen diğer özellikleriyle devam edelim. Suda yüzme. Suya atılan bir maddenin bir kısmı su dışarısında kalıyorsa bu maddelerin suda yüzdüğünü söylüyoruz. Mesela biz bir kaba su koyup maddeleri içerisine bıraktığımızda yüzüyor ve suyun dışarısında kalıyorsa o maddelerin yüzdüğünü söylüyoruz. Mesela örneklerimizde ne görüyoruz? Burada bir plastik şişe, top, balon, tahta parçası, kuru yaprak, mantar tıpa, strafor köpük, bunların hepsini biz suda yüzen maddelere örnek olarak verebiliyoruz. Yani bir maddenin suda yüzebilmesi için bir kısmının su dışarısında kalmasının gerekli olduğunu öğrendik. Suda batma ise tam tersi. Suya atılan bir madde suyun dibine iniyorsa biz buna suda batma diyoruz. Ve bu suda batan maddelere örnek verecek olursak taş, anahtar, çivi, bilye, makas, bozuk para, bu gibi maddeleri de suda batmaya örnek olarak verebiliriz. Hemen sizlerle şöyle küçük bir deney yapalım. Burada bir bardağın içerisinde suyum bulunuyor. Burada da benim küçük demir bilyelerim bulunuyor. Ben bu demir bilyeyi suyun içerisine attığımda ne oldu? Suyun en dibine battı. Yani suyun dibine iniyorsa ben bu cismin ne olduğunu söyledim, suda battığını söylemiş oldum. Yani bir maddenin suda yüzmesi ve batması için neler olduğunu öğrendim. Peki bu suda yüzme ve batmada bir maddenin suda yüzmesi veya batması maddenin büyüklüğüne değil neye bağlı? Daha çok cinsine ve şekline bağlıdır diyorum. Yani bir maddenin suda yüzmesi ve batması, burası çok önemli bir nokta. Cinsine ve şekline bağlıdır. Bakalım soru işaretimizin altında ne varmış? Çok büyük demirden yapılmış gemiler suda yüzebilir. E, biz normalde bir demirden yapılmış şeylerin ne oldu? Suda battığını söylüyordum. Peki bu gemiler nasıl oluyor da suda yüzebiliyor? Aslında gemilerin suda batmadan devam edebilmesinin nedeni yoğunluktur. Genelde sudan yoğun olan cisimler batarken yoğunluğu az olanlar su üzerinde ne oluyor? Yüzmeye devam ediyor. Gemilerin taban kısımlarındaki oyuk bölümleri nedeniyle suyun yoğunluğundan daha hafif kalıyor ve yüzmeye devam ediyorlar. Gemilerin geniş yer kaplaması ve içlerinin hava dolu olması sayesinde bu çok büyük demirden yapılmış gemiler aslında suda yüzebiliyor. Yani ben cisimlerin suda yüzmesinin ve batmasının neye bağlı olduğunu söyledim? Daha çok cinsine ve şekline bağlı olduğunu söylüyoruz. Peki suyu emme neydi? Bazı maddeler suyla temas ettiğinde ne oluyor? Suyu tutuyorlar. Yani suyu emiyorlar. İşte ben bu tür maddelere de suyu emen maddeler diyorum. Suyu emen maddelere biz neye örnek verebiliriz? Mesela biz süngere örnek verebiliriz. Ben süngerin üstüne su döktüğüm zaman ne olacaktır? Suyu emecektir. Ha, annelerimiz ne yapıyorlar? Bulaşık yıkarken bu süngeri kullanıyorlar ve suyu rahatlıkla tutabiliyor, deterjanı köpürtebiliyor. Aynı şekilde bir kağıt havluya su Su döktüğüm zaman ne oluyor? Suyu tekrar emme özelliğine sahip oluyor. Bunun dışında temizlik bezlerini, peçeteyi, pamuklu kumaşları ve toprağa örnek verebiliriz. Şurada size hemen toprağımı da göstermek istiyorum. Ben bu toprağın üzerine su döktüğüm zaman ne olacaktır? Suyu içine çekecektir. Hatta biz bitkilere ne yapıyoruz? Bu şekilde sulayabiliyoruz ve kökleriyle suyu alıp bitkiler beslenebiliyor. Yani toprak da suyu emebildiğinden dolayı ne oluyor? Suyu emme özelliğinden dolayı bitkilerin yetişmesini sağlıyor aslında. İşte ben bu tür cisimlerde suyu emen maddelerin olduğu söylüyorum. Peki suyu emmeme neydi? Bazı maddeler ise su ile temas ettiğinde suyu çekmez. İşte biz bu maddelere ne diyoruz? Suyu emmeyen maddeler diyoruz. Buna da neye örnek verebiliriz? Cam, plastik, taş, naylon, demir. Bu gibi maddelerde ne oluyor? Su ile temas ettiğinde kendisine çekmiyor, hapsetmiyor. Bu yüzden de ben bu maddelerin suyu emmeyen maddeler olduğunu söyleyebiliyorum. Devam edelim. Bu suyu emme ve emme ve emmemede bazı özel durumlar bulunuyor. Maddelerin suyu emme özelliğinden yararlanarak birçok araç geliştiriliyor. Mesela maddelerin suyu emme özelliğinden yararlanılarak havlular, peçeteler, tuvalet kağıtları üretilmiştir. Aynı şekilde tenis sporunda, tenis sporu yapanların raketlerinde burada grip denilen bir nokta bulunuyor. Şuraya ne diyorlar? Grip diyorlar. Peki bu noktanın özelliği ne? Süngerimsi bir madde ile kaplı. Grip sporcunun elindeki teri emerek raketin ne oluyor? Daha kolay tutulmasını sağlıyor. Böylece raket ne oluyor? Elinden kayıp gitmiyor. Aynı şekilde maddelerin suyu emmeme özelliğinden yararlanılarak da bazı araç gereçler geliştiriliyor. Bunlar nedir? Mesela burada ben bir şemsiye görüyorum, bir çizme görüyorum ve yağmurluk görüyorum. İşte bunlar da ne oluyor? E, suyu emmeme özelliğinden dolayı kullanılarak aslında ne oluyor? Bizim ıslanmamızı engelliyor. Yine su sporlarında kullanılan kanolar suyu emmeyen maddelerden üretiliyor. Yani biz maddelerin suyu emme ve emmeme özelliğinden yararlanarak birçok araç gereç geliştirebiliyoruz ve bunları günlük hayatta rahatlıkla kullanabiliyoruz. Gelelim mıknatısta çekilme ve çekilmeme. Biz sizlerle daha önceden mıknatısı öğrenmiştik. Mıknatıslar neyi çekiyordu? Demir, kobalt, nikel gibi maddeleri çekiyorlardı. Hemen bakalım. Demir, kobalt ve nikel gibi maddeler mıknatıs tarafından çekildiğini söyledik. Burada demiri, kobaltı ve nikelti, nikeli görebiliyoruz. Biz mıknatısların daha önceki konumuzda da sizlerle iki kutbu olduğunu öğrenmiştik. Hemen sizde burada mıknatıs örneklerimi göstermek istiyorum. Burada bir U mıknatısım bulunuyor. Ayrıyetten bir de çubuk mıknatısım bulunuyor. Bu mıknatısların kutupları bulunuyordu. Şöyle göstereyim. N kutbu kuzey kutbuyken S kutbu güney kutbuydu ve mıknatısların aynı kutupları birbirlerini iterken zıt kutupları birbirlerini ne oluyordu? Çekiyordu. Mesela burada Kuzey kutuplarını birbirlerine yaklaştırdığımda ne oluyor? Bir itme kuvveti uyguluyor. Peki ben zıt kutuplarını birbirine uyguladığım zaman ne oluyor? Çekme kuvveti uyguluyor. Yani mıknatısın aynı kutupları birbirlerini iterken zıt kutupları birbirlerini çektiğini söylüyorum. Peki bu mıknatıslar hangi maddeleri çekebiliyorlar? Burada da size çok güzel örneklerim var. Burada ataşlarımızı görüyoruz. Ben mıknatısı yaklaştırdığım zaman ne oldu? Hepsini çekti. Bunu bir örnek olarak gösterebiliriz. Aynı şekilde demir bir bilyeyi de ne yapacaktır? Mıknatıs kendine doğru çekecektir. İşte mıknatıs demir, nikel ve kobalt gibi maddeleri çekebildiğini söylüyorum. Tam tersi mıknatıslar ahşap, plastik, tebeşir, kumaş gibi cisimleri de çekmez. Ona da hemen mesela şurada bir kalemim var. Kalemime ne oldu? Mıknatısı yaklaştırdığımda hiçbir şekilde çekmedi. İşte mıknatıs bu tür ahşap, plastik, tebeşir gibi, kumaş gibi cisimleri çekmiyor. Mıknatısla çekilme ve çekilmeme özelliğini de öğrendiğimize göre hemen sorularımıza geçelim. Model soru. Yukarıdaki ifadeler doğrultusunda ilerlediğinde kaçıncı çıkışa ulaşırız? Hemen ifadelerimizi okuyalım. Tahta parçası, balon ve plastik top suda yüzer. Biz ne demiştik? Maddelerin bir kısmı dışarıda kaldıysa o maddenin suda yüzdüğünü söylemiştik. Ve örnek olarak da tahta parçası, balon, plastik top, kuru yaprak, mantar tıpa bu gibi maddelerin suda yüzdüğünü söyleyebilmiştik. O yüzden benim cevabım ne olacak? Doğru olacaktır. Hemen ilerlediğimde mıknatıs porselen tabağa çekebilir. Hayır, yanlış bir ifade. Mıknatıs hangi maddeleri çekebiliyordu? Hemen yazalım. Demir, kobalt ve nikel gibi maddeleri ve bu maddelerden yapılmış şeyleri mıknatıs neydi? Çekebiliyordu. O yüzden ben yanlış ifadeyi seçtiğim zaman cevabım hangisi olacak? İkinci çıkış olacaktır. Hemen diğerlerini eliyorum. Şurada da bir hemen özelliğimizi okuyalım. Süngerin suyu emme özelliği vardır. Evet, biz süngere su damlattığımız zaman ne oluyordu? Emiyordu. Yani kendisine suyu çekiyordu. Süngerin, kağıt havlunun, pamuklu kumaşların suyu emme özelliği olduğunu sizlerle birlikte söylemiştik. Hemen diğer sorumuzla devam edelim. Yukarıda verilen maddeler suyu emme ve emmeme gibi özelliklerine göre işaretlendiğinde aşağıda verilenlerden hangisi tablonun son hali olur? Suyu emme ve emmeme. Ben bir maddeye su ile temas ettirdiğimde suyu kendine çekiyorsa ne oluyordu? Suyu emiyordu ama suyu kendine çekmiyorsa suyu emmeme özelliğinin olduğunu söylüyordum. Hemen bakalım toprak. Toprak neydi? Suyu emdiğini söylemiştim. Hatta biz bitkileri sulayarak köklerini ne yapıyorduk? Su ve minerallerini almasını sağlıyorduk toprak sayesinde. Poşete bakıyorum. Poşet suyu emmez. Aynı şekilde ne dedim? İşaretledim. Kendine suyu çekmiyor. Kaşık ne yapacaktır? Su ile temas ettiğinde suyu kendine yine çekmeyecektir. Pamuklu kazak. Ben yine ne demiştim? Pamuklu kumaşların, kağıt havlunun, süngerin suyu em, emen cisimler olduğunu söylemiştim. O yüzden benim cevabım hangisi olmalıdır? D şıkkı olmalıdır diyorum. Hemen diğerlerini de eliyorum. Sizlerle sorumuzu da çözdüğümüze göre hemen şöyle bir konumuzu kısaca tekrar edelim.
Suda yüzme, suda batma, suyu emme, suyu emmeme, mıknatısla çekilme ve çekilme maddeyi niteleyen özelliklerden olduğunu söylemiştik. Suda yüzme neydi? Ben bir maddeyi suya bıraktığımda bir kısmı dışarıda kalıyorsa o maddenin suda yüzdüğünü söylemiştim. Örnek olarak da tahta parçası, plastik top, balon, mantar tıpa, kuru yaprak bunlara örnek vermiştim. Ama tam tersi suya battığında, tamamen suya battığında ne demiştim de suya batma özelliğini olduğunu söylemiştim. Mesela demir bilyeyi içerisine attığımızda suyun dibine inmişti. Suyun dibine iniyorsa da suda battığını söylemiştik. Taş, demir, bilye, anahtar, çivi bu gibi maddelere örnek vermiştik. Suyu emmeye baktığımızda su ile temas ettiğinde neydi? Kendine suyu çekiyordu. Sünger, havlu, peçete, temizlik bezleri, pamuklu kumaşlar, bunları suyu emen maddelere örnek vermiştik. Tam tersi olarak da suyu emmeyen maddeler de su ile temas ettiğinde kendine çekmiyordu. Naylon, plastik, metal, poşet, demir, bunları da suyu emmeyen madde olduğunu söylemiştik. Mıknatısla çekilme, burası önemli bir noktaydı. Mıknatısın demir, nikel, kobalt gibi maddeleri ve bu maddelerden yapılmış şeyleri çektiğini söylemiştik. Mıknatısla çekilmemede bu maddeler dışındaki hiçbir şeyi zaten mıknatıs çekmiyordu. Örnek olarak da ahşap, kumaş, plastik topu örnek verebilmiştik. Şimdi tekrar sizlere ödevlerinizi hatırlatmak istiyorum. Sıfırdan dörde konu anlatımlı soru bankamızda konumuzu çok güzel bir şekilde tekrar edip testlerimizi çözüyoruz. Daha sonrasında Zoru Bankası kitabımızdan da testlerimizi çözerek konumuzu çok güzel bir şekilde pekiştirmiş oluyoruz. Öyleyse sizlere ödüllü sorunuzu veriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.